Olaylar da var. Dur bir bakalım buna.
Hastalık yüzünden yakınlarını. Sadece Covid değil elbette bu yılı felaketler yılı olarak anmamıza neden olan. Ardı arkasına hiç kesilmedi kötü olaylar. Depremler, yangınlar, sel felaketleri. Gelin 2020'nin sonuna gelirken sanki bir çırpıda geçmiş gibi olan ama geçerken de yıkıp geçen, pataküte dalıp geçen bu yıl içinde neler yaşadığımıza bir bakalım. Maske takılmayan, rahat rahat sarılabildiğimiz, konserlere gidip eğlenebildiğimiz, rahat rahat alışveriş yapabildiğimiz zamanlardı.
2018'i niye açayım oğlum?
2019'da herkes kendine göre bir şeyler yaşamış, bazen üzülmüş, bazen sevinmişti. 31 Aralık gecesi ondan geriye sayılırken koca bir sene geride bırakılmış.
Canım chatim. İzlemek istemiyorsanız eğer sağ üstteki çarpı tuşuna basıp çıkabilirsiniz. Yani çok basit.
Yeni yıla umutla, güzel dileklerle girilmişti.
Alma abonem odaya sal.
3, 2, 1, hoş geldin yeni yıl. Yazılması bile güzel. 2020. İyi gel, güzel gel, hoş gelmedi. Daha ilk günden yangınla uyandık. Avustralya'da aslında 2019 Haziran'ında başlayan yangınlar artık kontrol edilemeyecek hale gelmişti. Alevler 8 milyon hektarlık alana yayıldı.
Siktir git.
28 kişi hayatını kaybetti. 500 milyondan fazla hayvan telef oldu. Yetmezmiş gibi bir de susuzluk nedeniyle Avustralya yönetimi 5000 deveyi helikopterden tüfekle açılan ateş
Teşekkür ederim bu görüntüyü buraya koyup ağzımıza sıçtı. Gerçi iyi bir şey gözükmedi de. Sağ olun yani. Bu görüntü olmasaydı eğer biz bu olayı nasıl anlayabilirdik?
yılın ilk günlerinde. Oysa bu daha başlangıçtı. 3 Ocak'ta İranlı komutan Kasım Süleymani, ABD'nin insansız hava aracıyla yaptığı saldırıyla öldürüldü. Bunun için İran'da 3 gün yas ilan edildi. Yeni yılın savaş çıkartacak kadar kritik olan ilk gerilimi yaşandı bu nedenle. Yetmedi, Süleymani'nin cenaze törenindeki izdihamda 50'den fazla kişi hayatını kaybetti. Üzerinden çok geçmeden 8 Ocak'ta yine İran'da bu sefer Ukrayna Hava Yolları'na ait olan bir uçak düştü. Başta bunun arıza nedeniyle olduğu söylendiyse de sonrasında İran uçağı yanlışlıkla vurduklarını açıkladı.
Bu ne beladır ya.
Bu yanlışlık 176 kişinin hayatına mal olmuştu.
Bu da amına koyayım. Pardon kardeş. Özür dileriz.
24 Ocak'ta Elazığ depremini yaşadık.
200 kişi öldü ama sorry.
6.8 büyüklüğündeki deprem sadece Elazığ'ı değil, tüm Türkiye'yi üzüntüyle sarstı. 41 kişi enkaz altında can verdi. 1600'den fazla vatandaşımız yaralandı. İnşallah felaketler zinciri Ocak ayıyla sınırlıdır. Çabucak şu ay geçse de rahatlasak diye düşünenleri ayın son günlerinde Kobe Bryant'ın helikopter kazası nedeniyle ölümü sarstı. Şubat ayı ise Van Bahçesaray'da yaşanan çığ felaketiyle başladı. Bir minibüsün üzerine çığ düştü. Orada mahsur kalan iki kişiyi kurtarmak için bir sürü vatandaş ve kurtarma ekibi oraya akın etmişti. Ancak ikinci bir çığ ile yardıma gelenler de karlar arasında kaldı.
Bir kişi hayatını kaybetti. Aynı gün Van'a üzülürken bir de Sabiha Gökçen'de bir uçağın pistten çıkıp 3 parçaya ayrıldığı haberi geldi akşam saatlerinde. Ne doğal afetler durdurak biliyordu, ne insan eliyle yapılmış kötülükler. 24 Şubat'ta tam 34 askerin baba ocağına ateş düştü.
Pegasus.
Bu korkunç saldırının ardından Bahar Kalkanı Harekatı başladı. Şubat ayı ülkemizde böyle bitiyorken dünyada daha farklı şeyler oluyordu. Mültecilerin sınıra akın ettiği bu görüntüler sanki dün gibi. Oysa neredeyse üzerinden bir sene geçmiş. Her şeyin en ucu yaşandı zaten 2020'de. Orta Doğu ve Doğu Afrika'da
Şu Türkiye'ye gelseydi eğer ben penisimle kendimi boğarak intihar ederdim.
son 70 yılın en büyük çekirge istilası oldu ve koca bir seneyi hiç edecek olan Covid-19 virüsünü Dünya Sağlık Örgütü 11 Mart'ta pandemi ilan etti. Aynı gün ülkemizdeki ilk vaka gözyaşları içinde açıklandı televizyonda. O yüzden bu sene en zor sağlık çalışanları için geçti. Değerleri daha bir anlaşıldı. Bunu göstermek gerekirdi. Teşekkür için balkonlara, camlara çıkıp alkışlar yaptık. 10 Nisan'da sokağa çıkma kısıtlamaları birdenbire zangadanak geldi. Marketlerin önündeki uzun kuyruklar, <laughs> Lupo dayı, virüs yayılmasın diye alınan tedbirlerin tıklım tıkış marketlerde maskesiz insanlar arasında ters tepmesi, 30 büyük şehir ve Zonguldak ibaresinin hafızalara kazınması.
Ay çok kötüydü. Süleyman Soylu'nun istifası.
Ayın sonunda da İsveç'te korona pozitif çıkıp tedavi edilmeyen bir vatandaşımız hava ambulansıyla memlekete getirilip tedavi edildi. Mayıs ayının en ses getiren olayı da George Floyd'un siyahilere karşı yapılan polis şiddetinin son kurbanı olmasıydı. Önce ülke genelinde, sonra da dünyada çeşitli yerlerde Black Lives Matter eylemleri yapıldı. Bu arada çoktan bit artık 2020 nidaları yükselmeye başlamıştı bile. 3 Temmuz'da Sakarya'da havai fişek fabrikasında yaşanan patlamayla o nidalar artık isyana dönüştü yavaş yavaş. Cidden bu felaketlerin bir sonu gelmesi gerekirdi ama daha yılın yarısındaydık ve 2020 anlaşılan o ki bizi ve sabrımızı bitirmeden bitmeyecekti.
Bu insan şey ama ya yani bu ayıp da amına koyayım.
Bu sene yaşanan önemli olaylardan biri de Ayasofya'nın ibadete açılmasıydı. Hatta bunun videosunu da yapmıştık, hatırlarsınız.
Ayasofya
Beyrut limanındaki patlama da tam bir felaketti.
çıkmadı bu arada köşede.
Bu görüntüler herkesin hafızasına kazınmıştır. Bir de bu görüntüler var tabii. Giresun'daki sel felaketi. Hoş, buna doğal afet demek olmaz. Çünkü dere yatağına ev yapıp orada sel olmamasını beklemek birazcık polyanacılık.
Evet.
Bir de tüm bunların arasına sıkışmış Ankara'daki kum fırtınası. Yine videosunu yaptığımız başka bir şey daha var. Kapalı Maraş'ın
O kum fırtınası değil. Ankara Mansur Yavaş'ı selamlamaya geldi orada. Abi.
Ankara'daki kum fırtınası. Yine videosunu yaptığımız başka bir şey daha var. Kapalı Maraş'ın kademeli olarak açılması. Bu da günlerce konuşulmuş. Hatta yaşanan felaketler arasında bir nefes alınmasına vesile olmuştu. Ama Sanki bize nefes almak haramdı.
Mansur Yavaş'ın hatası.
Bu gelişmenin hemen ertesi günü 9 Ekim'de Hatay'da orman yangınları başladı. Büyüdü, 3 ilçeye yayıldı. Bile bile ciğerlerimizi yaktılar. Ve yine bir deprem.
Orospu.
Bu sefer daha kötü vurdu. İzmir bazı kaynaklara göre 6.6, bazı kaynaklara göre 7 şiddetinde sarsıldı.
Ay çok kötüydü ya. Çok kötüydü ya.
Yine sesimi duyan var mı seslenişleri, yine molozlar, yine bu gerçeği bile bile alınmayan önlemlerden dolayı hayatını kaybeden 116 can.
Çok kötüydü.
Ama neyse ki Ayda, neyse ki Elif. Kasım ayının başında ise Amerika'da seçim telaşı vardı. Joe Biden rakibinin önüne geçerek 59. ABD başkanlık seçimlerinin galibi oldu. Ayın ortasında ise yine bizden bir yangın haberi geldi.
Ama abi Trump kazanırsa bizim dostumuz.
Bu sefer yanan yer tarihi Vaniköy Camisi'ydi.
Ne kötüydü ya of.
Biz şimdi bu videoyu yapıyoruz ama daha yıl bitmedi. Yaparken de kim bilir yıl sonuna kadar yine nasıl üzecek bizi 2020 diye düşünmedik değil.
Ya daha ne olacak lan, kafamıza göktaşı mı düşecek falan, düşüyor değil mi yukarıdan?
Zaten videoyu buraya kadar izlediyseniz neden bu kadar korktuğumuzu da en iyi siz bilirsiniz. Ama merak etmeyin. 2020 sadece felaketlerle geçmedi. Arada bir güzel şeyler de oldu be. Mesela bu sene Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 100. yılını kutladık. Tüm kutlamalardan farklıydı. Daha duygusaldı. Kimimiz evinde yalnızken, kimisi ailesiyle karantinadayken ama gerçekten tek yürekken çıktık balkona, cama, İstiklal Marşımızı okuduk gurur ve gözümüzün yanında yaşla. Bir gururu da kadın ritmik jimnastik grup milli takımımız yaşattı Avrupa şampiyonu olarak. Sonra Formula 1 9 yıl aranın ardından yeniden Türkiye'ye geldi.
Ve adamlara gazoz verdik.
Bu güzelliği bizden önceki nesle nasıl kaptırdık ya derken arabada konser, sinema olayı geri geldi. Tatsız bir nedenden dolayı bile olsa. Bu sene Nobel Kimya Ödülü ilk kez iki kadına verildi. Dünya genelinde siyasette kadınların temsili arttı.
Ve Berat Albayrak istifa etti.
Karantina nedeniyle azalan araç kullanımı, havayolu ulaşımı, büyük şirketlerin karbon salınımına karşı aldığı tedbirlerin sonucunda hava kirliliği azaldı. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde Ebola'ya sahip olan son kişi de iyileşti. Dünyada da güzel şeyler oldu. Ayda bile hatta. NASA ayda düşünüldüğünden daha fazla su olduğunu duyurdu. Ve en güzeli aşı bulundu. Hem de iki Türk doktorumuz tarafından. Yine göğsümüz kabartıldı. Ve en önemlisi bunca kötülüklerin, bunca felaketlerin arasından eğer şu an bu videoyu izleyebiliyorsanız, eğer dışarı çıkamasak bile camdan gökyüzüne bakabiliyorsak, telefonda sevdiklerimizle konuşup yanlarına gidemesek bile görüntülü görüşebiliyorsak, yani hayattaysak, biraz kırgın, biraz dargın, çokça yorgun ama nefes alabiliyorsak 2020 yine de kârdır bizim için ve umut hala vardır.
Ya kanka ne anlatıyorsun?
Çünkü Melih Cevdet Anday'ın da dediği gibi yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik hava da güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek
Ya bu abi 2300 lirayla bir geçinmeye <laughs> çalışsın da ben o ya bırak.
tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan,
Doğru doğru. Şöyle işin şakası bir tarafa da yani Nefes aldığımız sürece umut var demektir. Orası apayrı bir mevzu. Yani biz taşlarını geçelim yine de nefes alıyorsak bir umut var demektir.
Üstelik hava da güzelse yaşamak güzel şey. Çok güzel şey doğrusu. Umarız 2021'de o inandığımız güzel günler gelir. Hepimiz için.
Gelmeyecek. 2021 2020'den daha kötü bir yıl olacak. <laughs>
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı fon gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Kendimi bana bir bakınız haydi. Muhammed'i kesebilir asi. Benim muhabbetini gibi gelir asi. Bana bak beni gör.